Bakayım neredesin?
Dön arkana dedi, saplayacak.
Çok şişkoyum.
Yorulmuş bir kerozin. Akıyor. Rahatlama seansı.
Ee, A'yı boş verin. Siktir edin A'yı. Hüso abi tek başına yetersin onları sen. Kullandır her şeyi.
Adam kafayı yedi stresten ya. Sen gidince günler akar gül pembe.
Aynen. A var. Arkaladım. Ölme. Evet evet.
KERO!
Helal!
KERO!
Nice oğlum. Nice lan.
Kafanı çıkar!
Ses ses. Takım kalkın, maç yapıyoruz lan. Antrenman bitti.
Oğlum salak mısın? Bilgisayarlara.
Oğlum hadi at.
Kaç para biliyor musun sen ha?
Kaç para lan?
Kaç para?
Duvardan duvara kadar giderse sektirerek dört bin dört yüz V P hediye.
Lionel Servi bu V P alır mı? Alır.
Üçüncü de elendi. Üçte elendi. Bir, iki, üç.